Üç arkadaş, üç sanayici bir araya geldik. Memleketimizde bir şeyler olsun diye, dünya, dünyaya bir şeyler kalsın e, diye bir şeyler yapalım diye uğraştık. Bu noktada yaklaşık yedi yıllık bu çabalarımız, yedi yıldır sürüyor. Sulamasız tarım mümkün mü? Mümkün. Bizim yapmış olduğumuz bu teknoloji, e, aslına bakarsanız bir kutu yaptık. Bu kutunun başlayabilmesi için ilk bir çevrim gerekiyor. Aynı motordaki işte akünün yaptığı iş gibi. O çevrim de on altı litre suyla sağlanıyor. on altı litre suyu koyduktan sonra e, bir daha ila nihaye ömür boyu su koymanız gerekmiyor. Çünkü kendi suyunu kendi üretiyor. Aynı zamanda her türlü yağış şeklinden hasat yapıyor. Dolayısıyla bu sağlamış olduğu suyla e, bitkiye, yani daha doğrusu ağaca, fidana e, lüzum eden e, ne kadar ihtiyacı varsa o suyu sağlayacak ortamı oluşturuyor. E, bu bir sulama sistemi, bunu bir sulama sistemi olarak görmemek lazım. Bu bir sulama sistemi değil. Bu bitkinin yer altından beslenmesi için, yani yer altından sulanabilmesi için, kapiler kaynaklardan sulanabilmesi için yol açan bir şey.
Ürün bu mudur?
Evet, ürünümüz bu.
Yani tam anlamıyla sizin anlattığınızdan algıladığım kadarıyla doğayı taklit eden bir üründen söz ediyoruz, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğada malumunuz kuşlar tohumları yiyor, dışkıyla çıkartıyorlar ve e, çıkarttıkları dışkı üstünde kaldığı için bir çimlenme kendiliğinden oluşuyor. Daha sonra bu kılcal suların yukarı doğru hareket etmesinden ötürü e, bitki besleniyor ve büyümeye başlıyor. Yani ormanlar da bu şekilde oluşuyor. Biz de bunu taklit ettik. E, doğayı taklit ettik. Yani taklitçilikle suçlanacaksak e, biz hakikaten bir doğa taklitçisiyiz. Şimdi bu işi tabii dünyada yapan e, bir firma daha vardı. Biz onların yapmış oldukları sistemi e, çok beğendik, denedik ve e, onu temel aldık. Onun üzerine bir geliştirme yapmak suretiyle e, ürünü millileştirdik bu anlamda.